Merhaba sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı geceler dilerim. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi iki günlerden cuma, saatlerimiz sıfır dört sıfır sıfırı gösteriyor. Evet, gece yarısını geç, geçtik. Ve bugün sabaha kadar çalıştım arkadaşlar. Çünkü yarın yine bir hastane randevum var. Dün baş, dün başka bir bölüme gitmiştim. Göğüs hastalıklarına. Yarın da dahiliye doktoruna gideceğim sevgili yarışseverler. O yüzden sabaha kadar sizlere analiz verebilmek adına çalıştım sevgili yarışseverler. Arkadaşlar biliyorsunuz dün akşam yarışları İzmir at yarışları analizimiz. Evet, ücretli WhatsApp grubumuzda küçük altılı, normal altılı, geniş altılı hepsi tuttu. yedi yüz seksen iki bin, yedi yüz seksen iki lira veren altılı analizimiz ve yirmi bir misli veren altılı analizimiz, evet, ikinci ayakta üç numaradan yattı. Esasında çok güzel bir misli altılı yapmıştık. İlk ayakta altı tek, yine beşinci ayakta beş tek, üçüncü ayakta beş birinci atımız arkadaşlar ve tek tek altılı analizimize üçüncü ayakta beş numarayı arkadaşlar banko olarak yazdık. Evet, tek tek altılı analizimizde üçüncü ayakta beş numaralı Kıvılcım Kız'da banko yazmıştık. Olmadı. Ee, kısmet değilmiş arkadaşlar. yirmi bir misli altılımız dün beşte kaldı ama bütün altılılarımız tuttu. Biliyorsunuz düne özel bir indirim yapmıştım ücretli WhatsApp grubumuzda. Düne özel grubumuzun aylığı yüz lira, yani eski fiyattan iki aylığı iki yüz, üç aylığı iki yüz elli lira ve altı aylığı da dört yüz lira şeklinde sizlere indirim yapmıştım. Bugün yine devam edeceğim. Neden derseniz dün çok başarılı bir gündü. Çoğu arkadaşımız altılı bulmuş ve grubumuza katılabilecek, katılabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bugün de son olarak grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel bu fiyatları yapıyorum. Ve sadece grubumuza dahil olmak isteyen, grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımıza telefonumu vereceğim. Bunun haricinde kimse aramasın sevgili yarışseverler. Ben özelden altılı kesinlikle vermiyorum. Bazı arkadaşlarımız yüzde yirmi, bazı arkadaşlarımız yüzde otuz şeklinde tekliflerde bulunuyorlar. Ben özelden altılı vermiyorum. Onun için bana özelden kesinlikle yazmayın arkadaşlar. Sadece grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarıma telefon numarası bilgilerimi vereceğim. Onun haricinde lütfen kimse yazmasın, lütfen kimse aramasın sevgili yarışseverler.
Sevgili yarışseverler, telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı. Evet, grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarım bu numaradan bana mesaj atabilirler. Bu numaradan beni arayabilirler diyerek ben e, gündüz yarışları analizimi vermiştim biliyorsunuz. Akşam yarışları İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. İstanbul'da sekiz koşuluk güzel bir program var sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe çim piste koşulacak handikap on beş yarışıyla start alacak. Ben burada öncelikli şansı bir numaralı Asude Sultan'a vermek istiyorum. Kalitesine inandığım safkan bugün Erhan Aktuğ kardeşimiz idaresinde piste çıkmış. Bugün e, uzayan mesafede ben farklı koşacağını düşünüyorum. Bugün etkili koşacağını düşünüyorum. Bugün e, ilk şansı bu isme vereceğim. Gerçi uzunda çok etkili yarışları yok ama uzunda da e, çok sert gruplarda, etkili gruplarda koştu. Onun için arkadaşlar bugün bu grupta etkili olacağını düşünüyorum. İlk şansı vereceğim. Yine iki numaralı Rashomon, biliyorsunuz son yarışında da ısrarla vermiştim. Güzel bir birincilik elde etti arkadaşlar. Bugün Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak son yarışında olduğu gibi. Evet, bugün bu safkanda dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak veriyorum ve yedi numaralı Yellowstone bugün dikkat edilmesi gereken bir başka isimdir. Bugün yedi numaralı Yellowstone'da Furkan Yüksel idaresinde bana göre birinciliğe yakın isimdir. Ve altılı Ganyan'ın ikinci ayağına, evet arkadaşlar, üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik piste koşulacak satış iki yarışına geçiyorum. Burada da üç numaralı Kiremitane gerçekten çok güzel bir yarış yaptı. King of Trakya'ya yakışır. Yine Royal Abjar'a yakışır. Dedesine yakışır bir yarış yaptı üç numaralı Kiremitane. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde yine son yarışında olduğu gibi yine Mehmet Salih Çelik idaresinde piste çıkıyor. İlk şansı bu safkana vereceğim. Yine beş numaralı Real Şampiyon yine bugün etkili koşmasını bekliyorum Mendip temsilcisinin. Bu safkanda ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine dört numaralı Matra Gülü dikkat diyerek bu safkanda sizlere önereceğim ve dokuz numaralı Bülent isimli safkanlar bugün bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe çim piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade yedi yarışı Fikret Kaya koşusu tam yüz yirmi beş bin lira değerinde kupalı bir yarış.
Burada bu koşuda yarış sayın yarışseverler altı numaralı Water Lily esasen bugün Ahmet Çelik idaresinde bu grubu geçmesi lazım gerektiğini düşünüyorum. Ahmet Çelik safkana çok hakim. Daha önce bu safkanla dört birincilik elde etti çim pistte. Bugün yine bugün bir ilk şansı bu safkana vereceğim. Yine iki numaralı Aragona. Bakın arkadaşlar, iki numaralı Aragona'nın ben taylığından beri kalitesine inanıyorum. Bugün Akın Sözen arkadaşımız, Akın Sözen kardeşimiz biniyor. Bu safkanda dikkat diyerek ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine sekiz numaralı Speedy Food, her ne kadar yarışları kötü olsa da, her ne kadar e, evet son yarışı kötü olsa da bu safkanın kumaşı çok güzel. Bugün dikkat diyerek sekiz numaralı Speedy Food'u vereceğim ve üç numaralı Joseph, özür dilerim arkadaşlar, beş numaralı Peaky Blinders. Evet, altı, iki, sekiz, beş ve bir şeklinde yine Secret Eagle'da vereceğim arkadaşlar. altı, iki, sekiz, beş, bir şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus handikap on beş yarışı. Biliyorsunuz son yarışında son ayakta bir numaralı Safiya'yı banko olarak vermiştim. Arkadaşlar o gün Akın Sözen arkadaşımız biniyordu. Sentetik pistte çok başarılı koştu. Yine uzun mesafeye çıktı bugün. Ama ben bugün yine bu safkandan sadece sık koşturulmasından biraz rahatsızlık duyuyorum ama safkan çok iyi. Özellikle teşviklere çok iyi cevap veriyor. Hatta bugün tek atsam mı diye düşündüm ama yirmi ikisinde koştuğunu gördüm, tereddüt ettim. Ama safkan pek de sık koşturulmaktan etkilenmiyor havası da var. Bugün ilk şansı bir numaralı Safiya'ya vereceğim. Bu safkanın kötü koşması durumunda bu yarış karışır. Sevgili yarışseverler, dört numaralı Diloy. Yine bu koşuda etkili koşmasını beklediğim bir Gelibolu temsilcisi. Yine üç numaralı Meltem Kız. Yarışa ağırlığını koyacak safkanlardan bugün. Yine iki numaralı Prenses Lina ve beş numaralı Ses Turbo isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı iki yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışı. Burada özellikle o sonlarda dolu dolu gelişi, o sonlarda saldırışı gerçekten e, Halis Kartaş idaresinde iki yarışa çıktı ama ben bugün e, bu safkanın mesafenin de uzamasıyla Ahmet Çelik idaresinde çok etkili koşmasını, böyle sonlarda düzlükte gelip bu rakiplerini çok rahat geçmesini arzu ediyorum, bekliyorum. E, bir numaralı Dolya Vorovskaya, evet bir, e, bir numaralı Dolya Vorovskaya isimli safkanı Ahmet Çelik idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve programın kapanış koşusuna geçeceğim. Programın kapanış koşusuna geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. E, grubumuz bugün de ücretli WhatsApp grubumuz bugün de aylık yüz lira, iki aylık iki yüz, üç aylık iki yüz elli, altı aylıkta dört yüz lira şeklinde olacaktır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım sıfır beş yüz otuz iki altı yüz bir elli dört seksen altı numaralı telefonu arayabilirler. Üyelik harici lütfen kimse aramasın. Özelden altılı kesinlikle vermiyorum. Hatta yorumlara dahi bakmıyorum arkadaşlar. Bu konuda sizlerden rica ediyorum. Üyelik harici hiç kimse beni aramasın. Lütfen arkadaşlar, e, bu konuda duyarlı olmanızı istiyorum. Ve programın kapanış koşusuna geçeceğim ben. üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe çim piste koşulacak şartlı dört yarışında altı numaralı Wind of Love isimli safkanı bugün Furkan Yüksel idaresinde öncelikli şanslı isim olarak önereceğim. Hatta bugün bu yarış kazanmasını bekliyorum arkadaşlar bu safkanın. Belki yarın çok sürpriz çıkabilecek bir isimdir. Çünkü burada beş numaralı Rage of the Victory var. Yine bu koşuda e, evet yine favoriler arasında gösterilecek e, bir numara var. Ama burada üçüncü safkanım üç numaralı Don't Forget. Yine beğenimi kazanan bir isim. Son zamanların başarılı, evet, bu, e, başarılı jokeylerinden bir numara e, Görkem Özçelik idaresinde piste çıkacak. üç numaralı Don't Forget'i de üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Ve bir numaralı King of the South'ta bugün Özcan Yıldırım idaresinde birinciliği zorlayacak safkandır. altı beş, üç ve bir şeklinde değerlendiriyorum. Akşam yarışlarına bir de misli altılı yapalım mı arkadaşlar? Bir bakalım, deneyelim bakalım.
Ben ilk ayakta bir numaralı Asude Sultan, iki numaralı Rashomon ve yedi numaralı Yellowstone'u ayırmamaktan yanayım. İkinci ayakta üç numaralı Kiremithane, beş numaralı Real Champion ve dört numaralı Matra Gülü isimli safkanlara yer vereceğim. Üçüncü ayakta altı numaralı Water Lily ve iki numaralı Aragona ile birlikte sekiz numaralı Speedy Foot da vereceğim. Dördüncü ayakta bir numaralı Safiye ve dört numaralı Diloy iki safkan. Beşinci ayak bir numaralı Dol Ya Vorovskaya ve son ayakta da ben altı numaralı Wind of Love isimli safkanı yine banko olarak vereceğim. Misli altılılara öyle gelsin, para versin. Bize para lazım arkadaşlar. Umarım analizlerimiz yerinde olur. Umarım yeni aya güzel başlarız sevgili yarışseverler. Özellikle izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olursunuz sevgili yarışseverler. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.